Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Ee, bugün Minecraft'ta Super Wars'ın işte böyle gameplay'ini göstereceğim. Yani oyunumdaki, yani arkadaşımla birlikte oynadığım yeri göstereceğim. Yani oynayacağız daha doğrusu. İşte başlıyoruz. Şöyle yapalım. Her zamanki olur. Normalde bunu çok göstermiştim ben size. Şöyle göstereyim mesela.
Gireyim mi?
Bir. Girdi mi?
Hmm.
İşte otuz iki saniye sonra başlıyor. otuz saniye kaldı. Başladıktan sonra başlıyoruz. Şöyle ben size bunu nasıl arenayı falan nasıl ayarlayacağımızı göstermiştim. Şurada S V, make, beacon falan onları hiç bilmiyorum. Stuff falan bilmiyorum ben. Ne işe yaradığını oradan. Ben direkt şöyle arena yapımını gösterdim sadece. Başlıyor. Başladı.
Birbirimizi mi öldüreceğiz?
Oha, hemen ölüyorsun sen.
E demeden vurmaya başladın. Ne, ne yapayım?
Ey tamam, yeni... Dur. Bu olmadı. Baştan başlayalım. Aa. Çok hevesliydim ya. Çok böyle. Bak hemen direkt oyuna girer girmez başlıyorsun, tamam.
Hı.
Var mı böyle bir şey? Oha, direkt start edince başlıyormuştu.
Ee, dur bir özelliklerime bakayım dur. Oğlum bende ne özelliği var, ne yapıyorum ben? Kar mı atıyor bu?
Sen ne var elinde?
Mal gibi kılıç var. Kaptan Amerika'yı seçmedim ki ben.
Tamam işte Kaptan Amerika.
Bu ne?
Ya hiçbir şey seçmezsen işte Kaptan Amerika oluyorsun. Ee, bak shift'e kılıç, kılıca shift'e basıp sol klik yaparsan kılıcı atıyor.
Şey, ne yapacağım ben?
O kılıç shift'e basılı tut kılıcın, kılıç elindeyken sol mouse'a bas.
Açma, atmıyor kılıcı. Oğlum çok geç gidiyor. Gitmiyor bile hatta. Nereye gidiyor? Gitmiyor bende.
Bak bana bakarak yap. Shift.
Yapıyorum, gitmiyor.
Aha, beni çekiyorsun kendine.
Çekmiyor.
Daha demin çektin ama. Hı?
Olmuyor bak. Ama ne yaptın?
İyi tamam gel boş ver. Ee, elindeki guna sağ tıkla mesela, gun var ya, gun yazıyor ya.
He. E başka?
Onunla bana ateş edersin. Tamam.
E sonra ne yapacağız başka?
Tamam hadi gel başladı ya, tamam. Bak attım ben. Körlük oldu mu sende?
Hayır.
Nasıl ya? Ha oldu.
Ne yaptın la?
Seni kör yaptım.
Bir uyutmadın amına koy.
Küfür etme lan. Şimdi ben kör olacağım.
Bir tek bu mu özellik? E can, can sıfır gözüküyor bende.
Ben de? La öyle gözüküyor çünkü şey işte benim attığım şey yüzünden. Oğlum sadece o yok. Sen şimdi eline kılıcı al bana da al.
Mermim bitti oğlum benim. Ne oluyor?
Oha bana vurdu. Oğlum bana ne, ben de dedim var.
Ne?
Ben de dokun var.
Var e. Solda, soldakiyle sağdaki aynısını mı atıyor? Kanlardan he?
İki tane mi var sende kan?
Hayır, bir soldaki de atıyor, sağdaki de atıyor.
Oha benim ne canım gidiyor sürekli. Ha.
Ben vuruyorum seni sürekli.
Ben seni bir zehirleyeyim yeniden. <laughs> Bak şimdi kılıca sol klik yapmaya çalış. Shift sol mouse.
Mermisi bitti mal.
Tamam boş ver. O zaman kılıçla dal sen bana.
Mal mısın oğlum?
Niye ama?
Sen Kaptan Amerika değilsin niyeyse. Bir bomba atıyorsun, bir ateş ediyorsun, her bok var.
E ne yapayım, sen de Joker falan olsaydın daha demin.
Olmadım, kendi attı.
Ya öleceğim. Yarım canım kaldı. Oh. Bir elde.
Hulk ne yapıyor?
He?
Hulk ne yapıyor?
Hulk hiç olma. Çok fazla ses çıkartıyor. İlk ol istersen. Human Torch en güzeli bence. Spider-Man hiç güzel değil. Batman biraz güzel. Ya Batman olayım ben bir. Göstermiş olayım. Şöyle. Hero. Evet. Bu arada küçük büyük harflere dikkat etmemiz gerekiyor.
Ne oluyor?
Dediğim gibi. Başladın mı sen?
Ha.
Hı? Niye başlamadım bakayım. dört dakika olmuş falan. dört dakika olmuş. Çok sağ. yirmi beş megabayt. Başladın mı? La başla, otuz saniye kaldı.
Neyi başlatayım lan?
La başlarsan gir şuna. Girdin mi?
He yok mu?
Gir hadi gir.
Girdim.
Bir şey seç.
Seçtim.
Ha, girdim. Hangisini seçtin?
Şunu.
Yeniden yazman gerekiyor çabuk. on bir saniye kaldı.
Yazdım oğlum, sen seçtin dedi.
Ha.
Allah.
Tamam.
Ne yapıyor şimdi bu? Bir bak.
Hulk oldun mu?
Oğlum bu ne yapıyor böyle? Bu...
Elinde hiçbir şey yok değil mi?
Yok bir dakika bir test edeyim ne yapıyor?
E işte sadece sol klikle çok şey yapıyor.
Pusula bir işe yarıyor mu?
Bir de e, iki kere basınca hani çok fazla koşuyorsun ya.
Aa. He he he.
Ondan zıplayınca uçuyorsun.
Oğlum bu ışınlanıyor. Değil mi?
Hayır ben de görünmez oluyorum.
Ana uçuyor, anasını avradı.
Ama dışarı çıkıp durma.
Oğlum.
Gel hadi dövüşem.
Oğlum bu ışınlanıyor mu şimdi? Pusulaya basınca. Aa düştüm ben.
Ya pusulayı elleme.
Düş.
Ya dışarı o zaman koş falan. Gel oğlum ya, video güzel olsun gel.
Dur geliyorum. Böyle vuruyor bir tek. Vurunca patlıyor. Saman.
Ya dışarıyı patlatma.
Bir uyutmadın.
Oha geliyor.
Dur bir lan mikrofon. E bu her zaman vurmuyor.
La işte sol klik yapınca ben daha fazla vuruyorum mesela. Şöyle vurmuş vuruyorum. Ha bu arada difficulty hard olsun. Neredesin? Oha! Ha ya sen bitmemiş. Ben seni öldüreyim. Yala. Neredesin? Ama sen anca uçup duruyorsun lan. Hiç zevk çıkmıyor ki.
Öyle yapacaksın Hulk olunca.
Oha uçuyor mu öyle yapınca? Ha. Ee? La. Ah!
<laughs>
Oğlum bak buradaki torçları elleme. Zor koydum ben bu torçları. Oğlum sen hemen kaçıp duruyorsun anca hep canın gidiyor zaten.
Canım mı gidiyor? Oğlum ne geliyorsun? Daha yarım canım gitti, kaçmıyorum. Sana doğru gelmeye çalışıyorum.
Benim iki canım var. İki canım gitti yani daha doğrusu.
Al kaçmayacağım. Hadi.
Ben sana bir şey yapayım. Yarası çağırayım en iyisi. Lan dur la ölüyorum. Abi elde de ölmeyeyim lan. Ya görünmez beni sadece bir şey
Nasıl can var oğlum sende mübarek?
Oğlum bir buçuk kaldı. Yarım kaldı.
Git.
Vurma. La yarım kaldı.
Gitmiyor la senin can.
O
Yuh niye gitmedi o zaman şimdi?
e, tam dek get ya dek getirdim de yani git bak, inanmazsan videodan bak la internette. Öldüm.
Hulk iyi la. Her, her tarafa zıplıyor.
Hulk mı olacaksın yine?
Hmm.
Thor dayı. Hadi gel yeniden oynayalım. Slash S V Hero.
Dur la yanlış yaptım.
Ya önemli değil, boşver. Hero. Thor'u da seçelim bir de.
Hadi. Oğlum şura kırıldı yanlışlıkla. Bir doldurayım. Nasıl do dur.
E, boşver, doldurmaya gerek yok ya.
İyi tamam.
La bu ne?
Girdim join.
Ee, kaç? on beş dakika olsun kapatacağım. Yani dur, videoyu tutacağım. Ay, yirmi, ama seçtin mi sen?
Seçtim.
Ha tamam.
Öyleyken vurursam kırılır mı?
Kırılır. Ya Hulk oldum.
Bir uyudum adınız. Oğlum öldü bir vuruşta.
Hulk olunca işte öyle oluyor direkt başlar başlamaz. Hadi gel seç bir tanesini. Ha sen şimdi görsün bak. S V.
Oğlum sen şeye girdin hileye.
Hayır.
Oyun modunuz güncellendi dedi.
Evet.
Ee,
Ya ben şu anda hilede değilim.
e.
Lan oğlum. Ha, C V Hero yazmamışız ya. Seçtin mi sen?
Seçtim.
Başlatıyorum.
Bir dakika. Tamam başlat.
Ha?
Baş. Aa dur la, seçmedim ben. Hadi.
Seçtin mi?
Seçtim.
Evet, Slot Server.
Anam. Sen yoksun.
Aynı yerde başlamadık da o yüzden.
Allah. La oğlum çıkamıyorum içeri. Ha? Ben biliyorum senin nerede olduğunu. <laughs> Oğlum kendini nasıl yakmayı becerdin? Bir uyu.
<laughs>
Oğlum yükseğe hızlı zıplayınca alev gitti. Çıkamıyorum dışarı, zıplamıyor. Hay ya. Allah.
Evet, dışarı çıkartan istiyorum. Oradan bir yerden kaç. Böyle git veya pusulaya sağ tıkla. Pusula var mı sende?
Sen, sende de mi ışınlama görevi yapıyor musun?
Ha? Hayır, o tüm karakterler de yapar. World Edit yüzünden. Lan olmuyor. Ama. Al ya, ben de uçuyorum işte, ne oldu?
O da mı zıplayabiliyor? Saçmalık oğlum.
Hayır la, zıplamıyor bu. Direkt uçuyor ateş sayesinde. Ar e, alevle uçuyor.
Vallahi ben bir başka yerlere gittim. <laughs> Dur lan, geliyor.
Neredesin?
Oğlum direkt attı beni. Sen yaptın değil mi?
Ha, direkt atıyor zaten öyle yapınca. Lan bir ölmedin lan.
Oğlum hapis mi ettin sen, ne yaptın?
Ha, hapsettim.
He?
Canın gitmiyor mu senin?
Gitmiyor, gider mi halkın?
Kaç canın var?
Dolu.
Full mu?
Oğlum senin karakterin şey düşük demek ki.
Ne?
Şu güçlü vuruş gibi bir şey.
Benim sadece shift sağ klik. İki de shift sağ klik yapınca öyle oluyor. Diğeri de shift sağ klik. Ama shift sağ klik yapınca uçuyor. Şimdi daha yok. Oha uçtu. Space space yapınca.
Bu server'ı kim yaptı?
Ben. Neredesin la?
Oha lan ne kadar yükseğe çıktım ben.
La oho, sen nerelere gidiyorsun ya? Hadi çabuk.
Yuh la, buluta çıktı.
Oğlum bak hadi on dakikaya geliyor. Hatta on bir olmuş.
Gel de be öldüreyim. Neredesin ki? Yoksun oğlum.
Oğlum aşağıdayım ben.
Ben de dur la şunları bir gram. Kırılmıyor. Bir uyutmadınız.
Hapsoldun mu?
<laughs> Olmadım, olur muyum oğlum? Düzgün hapis yapamıyorsun ki.
Aa oğlum daha demin olmuştu.
<laughs> Tuşlara iyi bas.
Oğlum iki de bir yukarı durma.
Senin kaç can var?
Dur ya bir dakika. Benim daha hiç gitmemişti. Difficulty hard değil mi ya?
Hiç gitmemiş. Halkı niye koydular ki oraya? Hiç mi gitmemiş?
Aa. Halk oraya koymadılar. Ben koydum.
Nasıl hiç gitmez la? Benim vurduğum işlemiyor mu sana?
Yarım gitti la daha. Senin gitti mi hiç canım?
Oğlum sen işliyordun la.
La iki kalp gitti daha yeni.
O zaman yaptığım yer saldırıları işlemiyordu sana ne yaptıysan.
E, ateş direnci.
Sadece yumruk işliyor.
Hı hı.
Game mode'a girdin değil mi?
Hayır.
E eskisinde nasıl işliyordu? Yere attığım yumruk patlayıcı.
La hayır, onda da işliyor.
Bunda işlemiyor.
La oğlum ne yapıyorsun sen, oradan gel buraya.
Vurdum. Gelemiyorum, bir gelsem zıplıyor. Çıkmıyor ki. Heh, onu yeşil şey dur.
Ne dışarı çıktım ben. Dışarı doğru koşayım bari.
Ha, dışarıda yaptığın yeri bir yıkan.
La hayır. Neredesin?
Bir uyutmadınız. Geliyorum.
Oğlum ortaya gel bari, sen beni öldür de şey yapam.
Ateş at. <laughs> Ateş at. İlla yumruk atacaksam öldüremem ki.
Na yumruk daha fazla gider duruyor o şimdi zıplamandan. Oha. Oğlum. Hapsetti.
Bak gitmiyor o kadar can sende.
La oğlum şimdiye kadar üç kalp gitti. dördüncü kalp gitti şimdi de.
Oho, ne karakteri oğlum seninki.
Human Torch. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Gidip durma oğlum. Zaten çok çabuk on iki on beş dakika oldu neredeyse.
Bak yere attığım zaman sen kırmızı olmuyorsun. Gitmiyor can.
Ya demek ki yere atlam atlayınca gitmiyor sen benim canım.
Gidiyor. Daha demin maçta nasıl aldım?
Oha benim canım nasıl gidiyor?
He.
Ciddiyim bak.
Oğlum bir gidiyor bir gitmiyor neyse.
Oğlum bak videodan bak, bir çok pis gitti. Yani çok pis gitti dediğim kısımdan bak. Bakayım kaçıncı dakikadan bakacağım. on dördüncü dakikada bak. Allah dur la dur la dur. Oo yanarak öldüm.
Ne diyeceğim şimdi, yeniden doğum.
<laughs> Yeniden doğ diyeceğim ve bitireceğiz. Bugünlük de bu kadar.
Hadi evet. Bir uyutmadınız amına koyayım.
Sonra görüşmek üzere. Belki aa
Bir uyutmadınız amına koyayım. Düştüm.
şey yaptım mı? Okuldan çıkartacağım. İyi hadi görüş, e, diğer videoda görüşmek üzere. Bye.